Herkese selamlar. Yine şıpır şıpır yağmur yağıyor. Şöyle başlayalım. Bu sefer karşınızda bakın gürgen çiçeği. Geçen gün spor yaparken baktım bir hanımefendi bunlardan topluyor. Kendisine gidip sordum. Kendisi doğadaki materyallerden bir sanat yapıyor. Bu materyalleri toplayıp görsellerde gördüğünüz gibi bir eser oluşturuyor. Ufak bir araştırma yaptığımızda Bach çiçek terapisini öğrendim. Ve bunu bulan da Doktor Edward Bach. Bach çiçek terapisinde her bitki ve çiçeğin farklı duyularla ya da duygusal durumlarla bağ olduğuna inanılıyor. Duygusal ve zihinsel dengeyi sağlamak için terapi yöntemi olarak kullanılıyor. Tabii ki burada vereceğim yöntem e, bilimsel ya da tıpta kullanılan bir ilaç değil, holistik bir yöntem olarak sayılıyormuş arkadaşlar. Hadi gelin şimdi o tarifi verelim hemen. Formülü şu arkadaşlar. Bunu güneşli bir günde toplayıp suda kaynatacaksınız. Ondan sonra bekleteceksiniz özünü suya vermesi için. Ya da e, yine güneşli bir günde bunu güneşin altına bırakıp güneşin altına bırakıldığında kendi e, çiçeğin içindeki özü ve e, ne diyelim hani insanlarda ruh vardır ya, çiçekte de bu iyileştirme şifa gücünü suya aktardı ama güneşin altında, bak orası önemli. Kaynatmadan farklı. E, suya aktardığına inanılıyormuş. Bu tür formülleri alkolle uzun ömürlü hale getirebiliyorlar ama saf alkolle. Ben onun yerine alternatif bir yöntem araştırdım arkadaşlar. Söyleyeyim size, sirke. Ama saf elma sirkesi olacak. Bu bitkisel formüllerin e, saklanmasında etkiliymiş. Zaten biliyorsunuz sirkenin birçok şeye faydası var. Yani saymakla bitmez. Yorumlara siz yazacak olsanız büyük ihtimal yorumlara da hani sığar da <laughs> çok uzun olur. Her neyse, sirkeyle yüzde elli oranda karışım yaptıktan sonra dil altına dep damlatıp gün içinde bir damla ya da iki damla kullandığınızda veya suyla karıştırılarak damlama usulüyle kullanılması öneriliyor. Ha, bu neye yarıyor? Zihinsel yorgunluk ve sürekli erteleme alışkanlığı olanlara ve işte sabahleyin işte güne diyelim ki yeni başladım ama yapacak enerjim yok, hiçbir şey yapasım yok diyenler için uygun bir yöntemmiş. Vallahi ben de yeni öğrenmiş oldum. Bu da şifa olsun diyelim artık.